Avrupa Birliği'nin en büyük üç ülkesinin lideri Avrupa'nın birleşmesi hayalinin doğduğu yerde bir araya geldi. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ve İtalya Başbakanı Matteo Renzi toplantıda İngiltere'nin AB'den ayrılma kararının etkileri başta olmak üzere birçok önemli konuyu görüştü. Liderler Ventotene Adası'nın önündeki Garibaldi adlı uçak gemisinde bir basın toplantısı düzenledi.
Anche questa Europa. Molti pensavano che dopo
Brexit'in ardından çoğu kişi Avrupa Birliği'nin bittiğini düşündü.
così. Noi rispettiamo la scelta dei cittadini
Öyle değil. İngiliz halkının seçimine saygı duyuyoruz ancak gelecek için bir sayfa açmak istiyoruz.
ed è per questo che sicurezza interna e
Bu yüzden de iç güvenlik, dış güvenlik, ortak bir savunma, istihbarat teşkilatları arasında işbirliği, ulusal savunma endüstrilerinin daha uyumlu hale getirilmesi, Avrupa toplumunun güvenliğinin sağlanması en önemli önceliklerimiz.
sicurezza sono priorità assolute.
Angela Merkel de konuşmasında mülteci krizi konusunda Türkiye ile işbirliğinin önemini vurguladı. Merkel, Hollande ve Renzi basın toplantısından önce Ventotene Manifestosu'nun yazıldığı adaya gitti. Liderler Avrupa'nın birleşmesi idealinin kurucularından olan Altiero Spinelli'nin mezarını ziyaret etti.